Aç mısın? Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Çok sağ ol. Suna'dan o kadar çok azar yedim ki kendimi hiç aç hissetmiyorum.
Ay kusura bakma ya. Seni gördü ya şimdi bütün zehrini akıtmıştır.
Hayır, ben Ozan'ı anlamıyorum. Ne demeye her şeyi anlattı ki?
Neyse canım, tam zamanda yetiştim sana. Yoksa benim burada yaşadığımı da öğrenebilirdi.
Banu. Ya belki bana düşmez ama. Suna senin ablan değil mi? Söylesene kızcağıza her şeyi.
Bu kadarını kaldıramaz.
Haklısın. Bu kadar yalanı kim kaldırabilir ki?
Yani sen beni boş ver. Sen nasılsın nasıl?
Ben nasılım? Vallahi benim hayatımda çok ilginç gelişmeler oluyor Banu. Artık ben bile yetişemiyorum.
Nasıl yani?
Şöyle. Hani ben bıçaklandığımda Arzu bebeği düşürmüştü ya.
Evet.
Yok öyle bir şey. Hepsi yalanmış. Arzu bebeği aylar önce düşürmüş.
Ne?